Bu çok önemli bir sempozyum gerçekten. Ankara Üniversitesi'nin en önemli merkezlerden birisi bin dokuz yüz seksen sekiz yılında kurulan Türkiye Coğrafyası Araştırma ve Uygulama Merkezi TÜCAU kurulduğu günden bu yana düzenli olarak ulusal ve uluslararası etkinlikler ve yılda iki defa çıkardığı Coğrafi Bilimler Dergisi ile alanda söz sahibi merkez olmayı başarmıştır. Başarının anahtarlarından bir tanesi istikrardır. Girdiğiniz yoldan sonuna kadar emek sarf ederek devam etmektir. TÜCAU bunun en tipik örneğidir. Gerçekten e, istikrarlı bir şekilde bu kongreleri yapıyorlar. E, gönülden kutluyorum. Bu bir başlangıç toplantısı. Belki bundan sonra e, odak grup çalışmaları şeklinde bütün yalınlığıyla, bütün samimiyetiyle meseleleri ortaya koyacağı ve çözüm önerilerini bir rapor halinde uygulayıcı, karar verici mekanizmaya ileteceği küçük odak grup çalışmalarına ihtiyaç var. Yani bunun devamını sağlamak lazım. Biz güzel hizmet yapıyoruz. Yani göründüğümüzün fevkalade üstünde bir hizmet yapıyoruz ve bunu yapmaya devam edeceğiz. Ama olayı sadece e, sağlıkçıların ekseninden biraz toplumun eksenine doğru kaydırmamız gerekiyor. Bunu yaparsak ancak o zaman yapmamız gereken işi tam olarak yapmış oluruz.
Ankara Üniversitesi olarak sürekli gelişen, büyüyen, kendisini geliştiren bir üniversite olarak mükemmel doktorlarımız, olağanüstü laboratuvar koşullarımızın yanında böyle gerçekten fonksiyonel bir cihazı kazandırmış olmaktan çok mutluyuz. yüz yetmiş sekiz yıl önce Ayaloma çiftliğinde kurulan Ziraat Fakültesi, yani kökeni oraya dayanıyor. Pek çok üniversiteye de kaynaklık etmiş, pek çok hem üniversitenin kuruluşu hem fakültenin kuruluşunda çok önemli kaynaklık etmiş bir e, fakülte sıfatıyla bu tür toplantılara ev sahipliği yapmanın da gerçekten haklı gururunu taşıyor. Bu aynı zamanda bir eğitim diplomasisi. Bunu imzalayacağız ama kağıt üzerinde kalmayacak. Siz Peru ayağını, biz Türkiye ayağını yakından takip edeceğiz.